Hepinize yeni videodan selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Ben Ömer, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bana soracak olursanız ben iyiyim canlarım, elhamdülillah. Kardeşlerim bugün elimizde <clears throat> sesim düştü. Matilda var. Neden Matilda var? Canlarım bugün Matilda almamızın sebebi zaten her gün yayınlarda Franco oynuyoruz ve pek de oynanmıyor. Ama oynanmaması güçlü olmadığı anlamına gelmez. Onu da size söyleyeyim. Solo girdim. Ranked'dayız. Bu arada yayınlara da gelmeyi unutmayın canlarım. Ekstra sizden beğeni istiyorum. Hype puanı da eğer ki atmak isterseniz hype puanınızı da benim kanalıma bu video üzerinden atabilirsiniz. Canınızı yerim.
Topraklarda eksik olan bir şey var.
Gel kardeş bu tarafa gel. Gel. Sen hiç normal oynamıyorsun. Yürü git lan. Neden flash aldık? <clears throat> Flash almamızın sebebini görüyorsunuz. Ha, yamyamlar var. Kardeş toplansana buraya. Oho.
Beni öldürmeyen şey güçlendirir. Topraklarda eksik olan
Gel babacım gel. Arkadaş buraya girdi. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Tamam, çıkacağız buradan. Hemen çıkalım. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. İlk asistimizde can verdiğimiz için ve destek olduğumuz için aldık diyelim. Hemen büyülü tılsım yapalım. Büyülü tılsım değil de vaha yapalım. Ya da büyülü tılsım yapalım canlar ya. Çünkü bize bol bol skill atmamız gerekecek. Bu yüzden mecburen. Gel baba.
Daha fazla heyecanlanamazdım.
Geleceksen gel ulan tırrek. Seninle mi uğraşacağız? Onun dışında başka bir şey yok. Beğenin. Beğenmeniz çok önemli benim için. Canınızı yerim kardeşlerim.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Tamam. Güzelsin. Seri seri burayı aldıralım. Hatta şu görüşü ben alayım. Güzel.
Bu topraklarda eksik olan
O öldü o. Şaka mısınız la siz? Hadi siktir git. Seninle mi uğraşacak la? Destek. Çıkalım buradan. 2 kilimiz oldu. Allah bereket versin. Kusura bakma kardeşim. Vallahi yapacak bir şey yok.
güçlü değilim. Ama yine de onları koruyacağım.
Tamam. Devam etme. Güzel. Tamam. Arkadaşımızı da kurtardık. Seri seri burayı aldıralım ve devam edelim. <clears throat>
Yola çıksak daha iyi Olur Clint. Yolumuz epey uzun. Daha hızlı olabilirim.
Allah senin belanı. Bu yüzden aldım flash'ı. Ultisini aldık ama. Smite attı. Ama beni yakalayamazlar. Yani ben o yüzden bu şampiyonu aldım. O yüzden rahat olabilirsiniz. Allah belanı. Neyse çıkalım. Çık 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 çık. Hemen yukarıda neler oluyor? Aa, midde Saber'ımız midi kesmiş. Güzel yapmış. Aferin sana. Ultim hazır. Beni bekleyin. Bekle.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Çok güzel oynadım orayı. Hadi oğlum. Ya oğlum. Adam öldü. Yapacak bir şey yok. Bekle bekle bekle. Skillim çıkacak.
Bu topraklarda eksik olan ben.
Yapacak bir şey yok. Hiçbir şey yapamazdık orada. Ulti de aslında boşa gidecekti. Olduğu kadar diyelim. O işte o yüzden bu kitabı çıkaracağız. Yani büyülü tılsımı çıkaracak. Seni satardım. Kanka. Skill yoktu diyelim. Özür dilerim diyelim. Ne diyeyim yani kral. ADC'miz düştü.
Da güzel güneş yükseliyor.
Kaplumbağaya girelim. Evet. Çu da geldi. Geri çekilin. Bak hepsi burada.
Daha hızlı olabilirim.
Aldım. Yani. Bu adam öldü. Yani bir şey yapamazdık orada. Çık. Bizim ormancının gelmesi lazım. Harikasın ormancı.
Henüz yeterince güçlü değilim. Ama yine de onları koruyacağım.
Hadi be.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Çıkalım buradan. Sen niye geldin peşimden kavat? ADC'leri de gelmiş. <laughs>
Bir zamanlar omuz omuza savaştığım harika havalı kovboylar tanıyorum.
Çıkın oradan. Oğlum bak sizi kurtarmak için geldim buraya da. Tamam. Toplan. Buraya almış bu arkadaş.
Asla ama asla arkana bakma.
Ha, midi tutalım. Yani şu an killerin bende kaldığına bakmayın. Gerçekten yapacak bir şeyim yok. Seri seri devam edelim.
En azından denedin. Başaramadın ama denedin, değil mi?
Vaha'yı bitirelim. Bu arkadaş oradan kasılsın. Mid koridorunu açmamız gerekiyor. Öyle midlerinde işte change var.
Sadece yürekliler işgalcilerle yüzleşme cesaretine sahiptir.
Gel baba.
En azından denedin. Kaçabileceğini mi zannettin?
Oğlum kaçabiliyorsanız kaçın la, ben size ne yapayım? Bas şu tuşa, bas şu tuşa, bas. Bastım u yedim. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Allah Allah. Ben ne yapayım? Benim ne suçum var?
Takımın bir kule.
Benim suçum ne?
Sadece yürekliler işgalcilerle yüzleşme cesaretine sahip.
Yeter diyorlar ya. Kurtulun diye götümüzü yırtıyoruz da ne yapayım abi? Özelliğimiz var, onu da kullanıyoruz baba ya.
Asla ama asla arkana bakma.
Allah Allah. Düşman destan yazıyor diyor. Bak kurtardım ha. Bak kurtardım ha. Görüyorsun. Görüyorsun değil mi? Şu Gus'un kasıldığı şeye bak. Allah'ın seversen ya. Abi niye hep arada ben kalıyorum? Abi çıkmıyorsun. Ne yapayım? Ne diyeyim? Ben size daha ne yapak kardeş? Tamam. Eyvallah. Lord'a gir.
Bir zamanlar omuz omuza savaştığım harika havalı kovboylar tanıyorum.
Lord'a gir bak bak. Lord'a gir bak. Lord'a gir. Temizinden Lord'umuz var. Hadi babacım, hadi babacım. Bir tane Hanzo için antik alalım ya.
Yola çıksak daha iyi olur Clint. Yolumuz epey uzun.
Ha, gelmedi tabi.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben. Geri çekil. Mi zannettin?
Senin ağzına yüzüne tüküreyim.
Henüz yeterince güçlü değilim. Ama yine de onları koruyacağım.
<clears throat>
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Geri çekil diyor, bak orada öldü, gördün mü? Ölmedi lan, helal lan sana yetim. Geliyorum. Hadi orada gir. Hadi orada gir. Hadi orada gir. Oğlum yanlışlıkla tuşa bastık anasını satayım.
Öldürmeyen şey güçlendirir. Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben.
Ya şu adama bizim bir şey yapmamız lazım. Bir de açalım. Naif ötmeye başladı. 4 oldu diyor. Valla reis yapacak bir şey yok. Çıkın bak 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 bak. Görün değil mi? Bak adama ben skill atmışım. Gel çık diye. Aferin.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Adam biliyor ya oynamaya, kaçmıyordu ki.
Sefere daha güçlü olacağım.
Triple attı öldü baba. Kral adam. Bizim Ayaz'la yapmamız lazım. Bunlar saldırı hızı kasıyor bu çocuk ya. Neyse bakacağız. Atlantis yapan var. Tamam, sıkıntı yok. Bir Atlantis'imiz var. <laughs> 7 <laughs> 7 yekli gök kıran. Ya şimdi Ayaz yapmasak, Ayaz yapsaydık antik alması yine her türlü bizi kesiyorlar abi ya.
Koyulmak için daha fazla heyecanlanamazdım.
Çok fazla vuruyorlar. Ya seriden Ayaz'ı bitirmemiz lazım ama bu eşeklik bizim eşekliğimiz. Ben yine baştan söyleyeyim de neyse yapacak bir şey yok. Oldu o kadar diyelim. Onların ormancısı çok aktif. Bizim ormancımız çok pasif kalıyor. Kendi başına göre iş yapmaya çalışıyor da. Bakalım yani.
Henüz yeterince güçlü değilim. Ama yine de onları koruyacağım.
Allah, arada kaldık. Arada kaldık. Vay çu gibi senin ağzına sıçayım.
<laughs> Ya onlar da Ayaz yapmamış ama bizim artık Ayaz'a dönmemiz lazım. Aynen öyle. Savunmadan Ayaz yapalım. Onlarda kim var? Ayaz'lık bir şey. Onlarda Atlantis var. Bakalım. Bakalım kardeşler. Yapacağız ama siz rahat olun. Bu maç bizde. Hanzoları şu an full yani. 16-1-1 gidiyor. Ya ultisi bittiğinde ultiyi bassa.
Takım arkadaşın katledildi. Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben daha hızlı olabilirim.
Hah, aferin lan. Aferin lan sana. Aferin lan. Yani sabahtan yapman gerekeni şimdi yaptın ya. Lord'a girelim hadi gel.
Ulti kullanıma hazır.
Burada.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Hanzo geliyor. Kral beni kesemezsin ki.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Ananın ulan gittik atladık önüne. Neyse. <laughs> Oyaladık. <laughs> Eşek ya. Vallahi eşek Omarov. Tam eşek gibi oynadım ya. Allah Allah. Abi el alışık olmadıysa işte böyle oluyor. Kusura bakmayın. <clears throat> Bakacağız. Ormancıların ultisi yok şu an. Ve ben yokum. Onlar da herkes ayakta. Bizim ADC'miz iyi kasılmış ama bak. 10k farmı var. Ama onlarınkinin de 13k farmı var. Hatta 14k oldu şu an. Tamam güzel lordlarını. Lord'u kaptırmadık.
Bir zamanlar omuz omuza savaştığım harika havalı kovboylar tanıyorum.
Gel bari. Yapacak bir şey yoktu dostum. Seni kurtaramazdık orada. En fazla yapabileceğim buydu. Adamız fena 2 CC report. CC bana oynadığı için kaybettiler bu arada.
Bu topraklarda eksik olan
Seri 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 hadi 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 hadi. Ha, güzel şampiyon, güzel şampiyon da işte.
En azından denedim.
Ha, baba!
Değil mi?
Çok güzel oynadık. Çok güzel oynadık da. Bir bakalım canlarım. Ne yapmışız, ne etmişiz bir görelim. MVP olmuşuz. Yani iki kere hata yaptım. Yanlış olmasın, yalan olmasın. İki kere büyük hata yaptım. Eşek gibi oynadığım yerler oldu. Ama gerçekten bunun gücünü gördünüz. Hem takım arkadaşlarını çok güzel bir şekilde TF'den çıkarabiliyor. Hani öleceklerse. Tabi bunlar basamıyor. Bunlar öküz. Bunlara bakmayın. Hem de çok güzel bir şekilde takım arkadaşlarına can veriyor, destek veriyor. Ekstra istese fight'a sokuyor. Ultisiyle beraber 4 kişi 5 kişi bir anda bile bir kişinin üstüne salabiliyor. Oynayın, oynattırın. Gerçekten mükemmel bir şampiyon. Hani hele ki böyle bu şampiyon arkasında böyle nasıl söyleyeyim size. Ormanda kim olur bir düşünüyorum. Suyu olur. Aynen. Suyu olur. Lucas olur. O tarz şampiyonlar varsa karşınıza mükemmel gidiyor. Başka da diyecek bir şeyim yok. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın canlarım. Her gün yayınlarımız mevcut. Hatta bu videoyu izlediğiniz zaman belki de yayınımızı yapıyor oluruz. Çünkü ben 7.30-8'de paylaşıyorum. Ondan sonra da video bitiminde direkt yayınımız aktif olur. Hadi görüşürüz o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.